Selamun aleyküm arkadaşlar. Geçen hafta Beşiktaş için kavga çıktı. sekiz yaralı, iki de ölü vardı en son. Çok istediniz. Ozan abi Beşiktaş, Beşiktaş. Bunlar da Beşiktaş olsun. Bol paça. Ay maşallah. Yine paçaya bak. Dur oğlum bir, bir çok ürkeksiniz oğlum siz de ya. Daha el değmemiş. Nadide çiçek. Hacı abi diyor ya. Gar garaj kapısı orijinal mi? Bunlar da orijinal. Dur dur öyle. Ay dur orada bak. Ah, bak. Maşallah maşallah. Yürü yürü. Yürü bir gör. Ha. Maşallah. Paçaya bak paçaya. Abiler kuşlar yuva kardeşi. Hayvanlarda mükemmel bir ayak var. Leke yok. Paçaları maçaları çok güzel. Güller, tepeler efsane. Maşallah. Dernek Başkanı Ahmet kesin bunları alır. Fatih Derneği Başkanı Ahmet Bey alır bunları. Abiler açılış serbest. Kaldığı yerde gider. Haydi bakalım. Kalıcı olan kessin. Onun da aynı şekilde paçaları bol. Bunlar bir paça yapıyor. Kanat gibi. Yavaş yavrum yavaş.